Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizler Minecraft Oteli'nin ne nasıl yapılır videosunun, yani serisinin ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu seride bütün nasıl ne nasıl yapılır onu göstereceğiz. İlk başlayalım. Bugünkü konumuz Mod pack nasıl yüklenir ve kurulur. İlk önce bir tane Mod pack indiriyorsunuz veya mod. Tabii ki de ondan önce Forge adlı uygulamanın olması gerekiyor. Benim Yandex'te olduğuma bakmayın. Hop. Evet. Chrome'u uzaklaştır. Öf. Evet, buraya mod pack yazın veya istediğimizi indirin. Mesela böyle indirdiniz bir tane. Güzel buldunuz, beğendiniz, eğlenceli istiyorsunuz. Eğlenceli buldunuz, teknik istiyorsunuz, teknik buldunuz. Ondan sonra buraya onu bir klasöre atın arkadaşlar. Ondan sonra içindekileri kopyalayın. C T R L C ile yapılıyor bu da. Ondan sonra buraya Shift ve A S D'nin üstündeki beş A P P data yüzde yüz yani. Şunu ben aşağıda veririm arkadaşlar, şu. Şu aşağıda kesinlikle olur. Ondan sonra buraya basıyorsunuz, roaming çıkıyor. Burası size fazla da olabilir, az da olabilir. Ben de modlu oynadığım için bazen böyle farklı şeyler çıkıyor. Burada mod klasörü var. Olmayanlar da mod yazıp, yani aynı şu şekilde yazıp kurabilirler. Ondan sonra buraya kopyalayıp bunu atıyorsunuz arkadaşlar. Ve karşınızda bu. Evet arkadaşlar. Bundan sonra ben size söyledim. Şu şöyle Forge adlı aşağıda verdiğim linkten Forge sitesine girip hangi sürümde oynuyorsanız onu indirin. Ondan sonra kurun. Sorun yaşarsanız videonun altına yorum atabilirsiniz. Ondan sonra onu kurduktan sonra Minecraft'a girinin. Team X'in falan filan fark etmez. Dın dın dın. Evet.
Evet, buraya ne yazacaksanız yazın. Ondan sonra diyelim ben bir yedi onda Forge'lu oynuyorum diyelim. Bu arada bir yedi on normalde şurada olmasına rağmen bu en altta çıkar. bir nokta sıfırın altında bile çıkar. Daha fazla varsa daha da aşağılarda çıkabilir. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buradan play'e basıyorsunuz. Oluyor. Olmayanlar aşağıya yorum atsın. Ben onların olaylarını çözmenize yardım edebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Minecraft Oteli'ne hepinizi bekleriz.